Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Epstein'den bahsedeceğiz. Ee, aslında bütün hayatını inceleyeceğimiz bir konu olacak. Beni göremeyeceksiniz. Onun görselleriyle süsleyeceğim bu videoyu. Gerçekten dünya çapında sansasyonel bir etki yarattı bu dosya. İnsanoğlunun ne kadar iğrenç olabileceği konusunda e, bize aslında gerçek yüzümüzü bir kez daha göstermiş oldu. Neyse, başlayalım. Jeffrey Edward Epstein. Tam adı bu. bin dokuz yüz elli üçte Brooklyn'de doğuyor. Ne zengin bir aile ne de elit bir çevre. Hikaye zaten burada ilginçleşiyor. Finans diploması yok ama bir şekilde Wall Street'e sızıyor ve bin dokuz yüz yetmişlerde Dalton School'da öğretmenlik yapıyor. Bu okul New York'un ultra zengin çocuklarının gittiği yer. Epstein burada kimin çocuğu kim, aileler ne kadar güçlü, her şeyi öğreniyor. Sosyal mühendislik dediğimiz şey de zaten tam olarak bu. Okuldan kovuluyor. Sebep net değil ama uygunsuz davranışlar iddiası var. Burada bir kız öğrenciyi taciz ettiğini söylüyor. Hatta birkaç şikayet varmış. Ardından Bear Stearns'a gidiyor. Normal şartlarda mümkün değil ama giriyor bir şekilde. Orada da parlıyor. Sonra yine tuhaf biçimde ayrılıyor. Bu adamın kariyeri mantıkla değil, temaslarla ilerliyor. bin dokuz yüz seksenlerde sahneye Leslie Wexner çıkıyor. Victoria's Secret'ın sahibi, Ohio'nun en güçlü milyarderlerinden biri. Epstein bir anda Wexner'ın mali beyni oluyor. Wexner, Epstein'a Manhattan'dan dev bir malikane, uçaklar ve sınırsız yetki veriyor. Epstein'in servetinin kaynağı hala muamma. Net bir yatırım portföyü yok, müşterileri gizli, vergi kayıtları da sisli. Ama her kapı ona açılıyor. Şimdi karanlık kısma gelelim. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren Epstein'in evlerinde reşit olmayan kızlar sistematik biçimde istismar ediliyor. Bu bir sapık tek başına hikayesi değil, bu bir organizasyon. Kızlar genelde yoksul, korunmasız ailelerden seçiliyor. Masaj vaadiyle getiriliyor, sonrası istismar. Ardından para, sonra tehdit, sonra sen de başkalarını getir, daha fazla para al muhabbeti dönüyor. Epstein'ın Manhattan malikanesi, Palm Beach evi, New York Meksiko çiftliği ve özel adası Little Saint James bu işin merkezleri. Ada boşuna pedofili adası diye anılmadı. Uçak meselesi çok kritik. Epstein'in özel jeti var, Lolita Express. Uçuş kayıtlarında kimler var? Bill Clinton defalarca geçmiş. İngiliz Prens Andrew, Alan Dershowitz ünlü hukukçu, ünlü akademisyenler, iş insanları, politikacılar, herkes ben bir şey görmedim diyor. Aynı uçakta, aynı evde, aynı adada kimse hiçbir şey görmüyor. Buna inanıyorsan elimde sana satılık bir köprü var, haberin olsun. iki bin beşte ilk büyük hata oluyor. Palm Beach'te bir anne polise gidiyor. Kızı istismara uğramış, polis soruşturma açıyor. Deliller çok güçlü. otuzdan fazla mağdur var. Epstein'in hapse girmesi gerekiyor ama giriyor mu? Hayır.
Şimdi büyüteci iki bin beşten sonrasına iyice yaklaştıralım. Devlet nasıl kör olur bölümü burası. iki bin beşte Palm Beach'te bir anne polise gidiyor. Kızı Epstein'ın evine masaj için çağrılmış. Çıplak bırakılmış, para verilmiş. Polis ciddiye alıyor. Aylarca soruşturma yapılıyor. Sonuç otuzdan fazla reşit olmayan mağdur. İfadeler birbiriyle uyumlu, para transferleri var, evde kameralar var, telefon kayıtları, yani sadece söz değil dosya dosya suç mevcut. Palm Beach polisi diyor ki bu adam seri şekilde çocuk istismar ediyor. Dosya federal savcılara gidiyor. Burada sahneye Alexander Acosta çıkıyor. Güney Florida federal savcısı ve burada akıl duruyor aslında. iki bin yedi iki bin sekiz arasında Epstein'ın avukatları, Amerika Birleşik Devletleri'nin en pahalı hukukçuları, savcılarla kapalı kapılar ardında pazarlık yapıyor. Mağdurların haberi bile yok. Normalde Amerika Birleşik Devletleri hukukunda bu bir skandal. iki bin sekizde çıkan anlaşma ise şu: Epstein federal suçlardan yargılanmayacak, Epstein'le bağlantılı herkes dokunulmaz olacak, mağdurlara haber verilmeyecek. Bu açıkça yasaya aykırı bu arada arkadaşlar. Bu anlaşmanın adı var N P A, Non Prosecution Agreement. Doğru okumamış olabilirim, kusura bakmayın. Hukuki karşılığı biz seni yargılamayacağız, sen de susacaksın. Sonuç, Epstein sadece eyalet düzeyinde reşit olmayanla fuhuştan suçlu bulunuyor. on üç ay ceza alıyor ama haftada altı gün, günde on iki saat hapisten çıkıp ofisine gidiyor. Bu sırada mağdurlar ne yapıyor? Hiçbir şey, çünkü sistem dosya kapandı diyor. iki bin dokuz iki bin on dört arası Epstein yaptığı pisliklere tam gaz devam ediyor. Yeni kızlar, yeni evler, yeni uçuşlar. Üstelik artık daha da pervasız çünkü mesajı net, bana bir şey olmuyor. iki bin on beşte ilk ciddi çatlak oluşuyor. Virginia Giuffre, o dönemki adıyla Virginia Roberts, çıkıp diyor ki ben on altı yaşındayım. Epstein ve Ghislaine Maxwell tarafından istismar edildim. Prens Andrew da dahil. Bu iddia kraliyet ailesine kadar uzanıyor. Buckingham Sarayı panikte, Prens Andrew röportaj veriyor ve kendini gömüyor. Terlemiyorum gibi absürt savunmalarla kamuoyunu ikna etmeye çalışıyor ama olmuyor. iki bin on altı iki bin on sekiz arasında bazı sivil davalar açılıyor ama Epstein yine teknik oyunlarla sıyrılıyor. Ta ki gazetecilik devreye girene kadar. iki bin on sekiz sonunda Miami Herald gazetesi dosyayı baştan açıyor. Julia Brown adlı gazeteci iki bin sekiz anlaşmasını didik didik ediyor. Belgeleri ortaya çıkarıyor, mağdurlar bilerek dışlanmış, savcılar yasayı çiğnemiş, Epstein korunmuş, kamuoyu patlıyor. iki bin on dokuz Temmuz'unda federal savcılar mecbur kalıyor. Epstein New York'ta tutuklanıyor. Suçlaması reşit olmayanlara yönelik insan ticareti ve sistematik istismar. Bu sefer ceza ömür boyu olabilir diyorlar. Epstein ilk kez gerçekten korkuyor. Hapishanede intihara meyilli diye gözetim altına alınıyor.
Sonra bir şeyler oluyor. Hücre arkadaşı alınıyor, kamera kayıtları nedense bozuluyor. Gardiyanlar da tam o vakit uyuyakalıyor. on Ağustos iki bin on dokuz sabahı Epstein ölü. Resmi raporlar intihar ama boyun kemiği kırıkları şüpheli. Otopsiyi yapan adli tıpçı cinayetle uyumlu diyor. Deliller kayboluyor ve en kritik nokta, Epstein ölünce ceza davası düşüyor. Yani müşteri listesi yok. İsimler yargılanmıyor. Ağ deşifre olmuyor. Geriye sadece Ghislaine Maxwell kalıyor. iki bin yirmi birde yargılanıyor. Suç Epstein için kız temin etmek. yirmi yıl ceza alıyor. Ama Maxwell'in yargılandığı davada müşteriler yargılanmıyor. Bazı belgeler iki bin kırka kadar gizli tutuluyor. Bu şu demek: devlet biz bunu biliyoruz ama size açıklamayacağız diyor. iki bin beş sonrası Epstein olayı şunu kanıtladı. Bu adam yakalanmadı, kurban edildi. Ağ hala orada. Sadece isimler sessiz. Bu dosya kapalı değil. Sadece karanlık bir çekmeceye kilitli. Şimdi size bir de Epstein'e ortaklık yapan Ghislaine Maxwell hakkında da bir şeyler söylemek istiyorum. Onun hakkında da bir, e, aslında bilgilerini tam anlamıyla vermek lazım ki bu iki kişinin aslında neden bir araya geldiğini ve neden bu işlere bulaştığını anlamış olalım. Ghislaine Maxwell bin dokuz yüz altmış bir doğumlu ama sıradan bir sosyete kızı değil. Babası Robert Maxwell, İngiltere'nin en güçlü medya patronlarından birisi. Daily Mirror'un imparatoru. Aynı zamanda istihbarat dünyasıyla da iç içe bir figür. Resmi kayıtlara girmese de İsrail istihbaratı Mossad'la ilişkileri onlarca kaynakta yer alıyor. Robert Maxwell'in ölümü de karanlık. bin dokuz yüz doksan birde yatından denize düştü. Kaza mı, intihar mı, susturma mı araştırılmadı ve dosya kapandı. İşte Ghislaine de bu evrende büyüyor. Güç, para, sır, sadakat hepsi normal. Elit okullar, aristokrat çevreler, kraliyet davetleri, insan okuma, manipülasyon, sosyal akışkanlık. Kadın sosyal mühendisliğin canlı hali. Epstein'le tanışmaları Epstein'le karşılaşmaları bin dokuz yüz doksanların başı. New York sosyetesi, ortak arkadaşlar ama kritik nokta şu: Epstein güç ister, Maxwell kapı açar. Epstein para ve şantaj potansiyeli taşır, Maxwell meşruiyet ve erişim sağlar. İlişkileri romantik mi? Zaman zaman öyle sunuldu ama asıl bağ iş ortaklığı. Rolleri net. Epstein para, mekan, uçaklar, koruma. Maxwell insanlar, kızlar ve normalleştirme. Maxwell kızların güvenini kazanan kişi. Ablalık yapıyor, eğitiyor, ne giyeceklerini, nasıl konuşacaklarını öğretiyor, korkularını yumuşatıyor. İstismarı normal gibi paketleyip kızlara sunuyor. Sonra ipleri Epstein'e veriyor. Bu tesadüf değil, bu yöntem, plan, program.
Maxwell'in asıl gücü nerede? Ağ kurma. Prens Andrew'la yakın. Clinton çevresinde akademisyenler, iş insanları, sanatçılar, herkesin yanında zararsız sosyetik gibi. Ama arka planda kim, kime, ne zaman, nerede hepsini biliyor. Şimdi kritik kırılma noktası. Babası Robert Maxwell'in ölümü. Ghislaine A B D'ye taşınıyor ve Epstein'la bağ daha da sıklaşıyor. Sanki miras kalan bir misyon varmış gibi. Paranın kaynağı belirsiz ama çevre genişliyor. Epstein'ın evleri Maxwell sayesinde güvenli alan hissi veriyor. Elitler kendini böylelikle rahat hissediyor. Bu rahatlık da suçlarını mümkün kılıyor. iki bin beş sonrası baskı artınca Maxwell daha görünmez oluyor. Kızlar susturuluyor, davalar teknik oyunlarla ötelenmeye başlıyor. iki bin on dokuzda Epstein tutuklanınca Maxwell bir anda ortadan kayboluyor. Aylarca iz yok. Bu bile tek başına sıradan biri olmadığını anlatıyor. iki bin yirmide yakalanıyor, iki bin yirmi birde yargılanıyor. Mahkeme şunu kanıtlıyor. Maxwell, reşit olmayan kızların temininde ve istismarında merkezi rol oynadı ve bundan ötürü yirmi yıl ceza alıyor. Ama dikkat, Maxwell davasında müşteriler yargılanmadı. İsimler büyük ölçüde dosyalarda mühürlü. Bazı belgeler iki bin kırka kadar kapalı. Bu ne demek? Maxwell konuşursa zincir çözülür. Zincir çözülürse çok kişi yanar. Özetle Ghislaine Maxwell yardımcı değil, sevgili hiç değil. O aracı, mimar ve şu anın kapı bekçisi. Epstein tek başına bir canavarsa Maxwell canavarın insanlarla temas eden yüzüydü. Bu yüzden kadın kimliği kritik. Çünkü ağlar tek bir kişiyle kurulmaz, güvenle kurulur. Maxwell güveni üreten kişiydi. Bu dosya gücün nasıl estetize edilip suça dönüştürüldüğünün ders kitabı gibi duruyor ve hala eksik sayfaları var.